Allah'ın esmalarındaki zikir adetleri ve ayetlerin zikir sayısı okununca bir takım maddi manevi kazançlar Allah tarafından insanlara veriliyormuş. Bu konuda bizi aydınlatırsanız çok memnun oluruz. Allah razı olsun demiş.
Allah ayet-i kerimede en güzel isimler Allah'ındır. O isimlerle Allah'a dua edin dedi. O isimlerle Allah'a dua edin derken o isimlerle Allah'tan bir şey isteyin. Evet, manası taşısa da bir ama öz olarak, hakikat olarak, e, temel olarak anlamamız gereken bu değildir. O isimleri Allah'tan isteyin. O güzelliği, en güzel isimler Allah'ındır. O isimleri Allah'tan isteyin. Buna beraber dua ederken Allah'ın isimleriyle dua etmek gerekir. Mesela Allah'tan bir rızık istiyoruz. Nasıl dua etmemiz gerekir? Ya Rabbi, rızak olan sensin. Rızkı veren sensin. Bütün mahlukatın rızkını veren sensin. Bununla beraber sen kerimsin, sen ikram edensin, sen vehhabsın, karşılıksız hibe edensin. Sen Rahman ve Rahimsin, rahmetiyle muamele eden, bana ihsan et. Beni bununla rızıklandır. Bunu bana hibe et. Vehhab isminle hibe et. Rahmetinle, evet, ihsan et, ikram et deyip dua ediyoruz. Ama asıl anlamamız gereken bu ismini bana ihsan et. Bu isminin nuruyla bana tecelli et. Ben kerim biri olayım. Ben rızka vesile olan biri olayım. Ben insanlara karşılıksız senin rızan için hibe eden biri olayım. Ben insanlara merhamet eden, rahim biri olayım. Evet, bu isimleri Allah'tan istemek lazım. Bununla beraber bu isimlerle Allah'tan istemek lazım. İşin özü böyledir. Yoksa şunu şu kadar okursun, okuyunca dua kabul olur meselesi değildir. Evet.